Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı günler, bereketli Ramazanlar olsun. Aşağı yukarı makineyi çalıştıralı 3 gün oldu. Sırf 2 günü kalibrasyonuyla uğraştım. İşte nem ayarıyla uğraştım. Bu arada makineyi tamamen sökmem, tekrar geri toplamam icap etti. Şu anda makinem 37.7 60 ile 65 nem arası devam ediyor. Makinede bugün bir güzellik fark ettim. Söktüğümde fark ettim. Makinenin şu yan tarafında su doldurma yeri var arkadaşlar. Yani bu su doldurmadan şu aparatla birlikte su doldurduğunuz zaman su aşağı viyollerin oraya, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Sanırsamsa görünmüyor. Şöyle yapsam. Evet, bakın kırmızı şey var orada. Kırmızı cırtla bağladım. O hortumdan çok yavaş su gidiyordu. Onu merak ederekten, yani neden yavaş gittiğini merak ederekten açtım baktım. Arkadaşlar makinenin şu tarafı, hatta şurayı sizin için çektim. Şu bölge, yani şu çizmiş olduğum bölge. Arkadaşlar buraya su deposu koymuşlar. Aşağı yukarı su deposunun genişliği şu şekilde. Derinliği şu şekilde. Rusça da yazdım buraya. Rezervuar для воды. Поставить на машине. Bu özellik arkadaşlar güzel. Benim hoşuma gitti. Yani suyu burada koyduğunuz zaman zaten makinenin şu bölgesinde ısıtıcı var. İki tarafta da var. Orada burada da var. Suyu direktmen soğuk bir şekilde içeriye almıyor arkadaşlar. Yani makinenin artısı bu. Suyu direkt soğuk bir şekilde içeriye almıyor. Burada bekletiyor. O bekletmeyi de hortuma bir kıvrım vermiş. Bakın aşağıda hortum var. Şurada görüyorsunuz. O hortum burada alttaki ızgaralara geliyor. Hortumdan çok yavaş gidiyor. Hatta şöyle yaklaştırırsam kamerayı bir sileyim. Tankın içinde de su var ama gözükmüyor. Suyu yavaş yavaş alıyor arkadaşlar. Yani şuradaki ısıtıcı bunu ısıtıyor. Yani ılık su makinenin içine giriyor. Normalde böyle hobi makinelerinde genel olan sıkıntı bu şekilde. Yani suyu direkt koyuyorsunuz. 60'larda 65'lerde şey yapıyor. Bir de ben bugün şunu da test ettim. Bunun alt straforunu çıkarttığınız zaman arkadaşlar hiçbir şekilde nem 50'den yukarıya çıkmıyor. Sanırsamsa buradaki hava deliklerinden hava alıyor. Yani aşağıda 3-4 tane delik var. Zaten kullanım kılavuzunu da inceledim. Orada da öyle yazıyor. Alt straforunu kesinlikle çıkartmayın. Havanın soğukluk ayarına göre de üst straforunu da takın.
Deniyor. Bunu taktığım zaman 65'i 66'yı buluyor ama ev ortamında kullandığım için buna ihtiyaç yok. Arkadaşlar durum bu. Bugünlük bu kadar. Bugün nasip olursa yaptığım çıkım makinesini, aynı zamanda kuluçka makinesini getireceğim. Bakalım, ona bir yumurta siparişi verdim. Onu da deneyeceğim ama o çok güzel, verimli olduğunu düşünüyorum. Onu eve getirdiğimde de tekrar bir video çekeceğim. Tekrar hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.